Kâle Allahu Teala fi kitabil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. El yevme nahtimu ala efvahihim ve tukallimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İnne likulli şeyin kalben ve kalbul Kur'ani Yasin. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Cümleten cumamız mübarek olsun muhterem Müslümanlar. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de yer alan surelerden biri de Yasin suresidir. Yasin suresi insanın aklına ve vicdanına seslenen, kainatın bir denge ve ahenk üzere yaratıldığını hatırlatan, hayatı anlamlandıran, kalpleri dirilten, hak ve hakikati öğreten bir suredir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, her şeyin bir kalbi vardır. Kur'an'ın kalbi ise Yasin suresidir buyurarak bu sureden övgüyle bahsetmiştir. Anadolu irfanıyla yoğrulan aziz milletimiz doğumdan ölüme, sevinçten hüzne, sağlıktan hastalığa, farklı zamanlarda Yasin suresini okumayı alışkanlık haline getirmiştir. Ancak bu sureyi okumaktan maksat sadece onu tilavet etmek değil, onun manasını tefekkür etmek ve mesajlarını hayatımıza aktarmaktır. Aziz müminler, Yasin suresi insanlığa hayat rehberi olarak gönderilen Kur'an'a yeminle başlayarak dünya ve ahiret huzurunun ancak onun emirlerine tabi olmaktan geçtiğine dikkat çekmektedir. Yasin suresi ve eni'buduni hâzâ sıratun müstakîm, bana kulluk edin, işte dosdoğru yol budur beyanıyla bizleri yalnız Allah'a kul olmaya, istikamet üzere bir ömür sürmeye davet etmektedir. Bu istikamet tevhidle başlayan, ibadetlerle güçlenen, güzel ahlakla kemale eren İslam'ın dosdoğru yoludur. Bu yolda olan bir mümin her işinde ihlası, her davranışında samimiyeti kuşanmalıdır. Riyadan ve gösterişten uzak durmalıdır. Yasin suresi, sen elbette dosdoğru yol üzere gönderilen peygamberlerdensin ayetiyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tüm insanlığı dünyada ve ahirette mutluluğa çağıran kutlu bir elçi olduğunu haber vermektedir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hak ile batılı, doğru ile yanlışı, iyi ile kötüyü, helal ile haramı insanlığa gösteren hidayet rehberidir. Yetim ve öksüzleri sevindirmeyi, komşu ile iyi geçinmeyi, affedici ve bağışlayıcı olmayı öğreten rahmet elçisidir. Kıymetli Müslümanlar, Yasin suresi inkarcıların şu çürümüş kemiklere yeniden kim can verecek sorusuna قُلْ يُحْيِيهَا الَّذ۪ي اَنْشَأَهَا اَوَّلَ مَرَّةٍ. Onları ilk başta yaratmış olan Allah diriltecektir fermanıyla cevap vermektedir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat eden müminlere Yasin suresini okumamızı tavsiye etmiştir. Bu tavsiye bizlere her nefsin ölümü tadacağını, ölümden önce ahiret için hazırlık yapmamız gerektiğini, söylediklerimizden ve yaptıklarımızdan tek tek hesaba çekileceğimizi öğretmektedir. Yasin suresi bu hususta bizleri şöyle uyarmaktadır. O gün onların ağızlarını mühürleriz, yapmış olduklarını elleri bize anlatır. Ayakları da şahitlik eder. Bu bilince sahip olan bir Müslüman, yaratılış gayesi olan iyilikten, ibadetten, güzel ahlaktan uzak durmamalıdır. Kötülüklere asla yeltenmemelidir. Ölüm, ahiret, hesap, sorgu sual yokmuş gibi yaşamamalıdır. Rabbine, kendisine, ailesine